Kanka neredeyiz biliyor musun? Hayır bilmiyorum kanka. Gidelim o zaman. Dur. Çak beşlik. Hadi gidelim. Baksana güvenlik kamerası. Yapay bir yer olabilir. Doğru, haklısın. Neyse gezmeye devam. Kanka canavar olmasın. Yok daha neler. O ne? Ne kanka? Koltukmuş. Ben de bir şey zannettim. Bilmediğimiz bir yer sana garip gelmiyor mu? Aslında haklısın. Neyse devam. Tamam. Şu ne? Bilmiyorum. Ben de. Şu ne? Canavar, kaç. Kaçıyorum. Bekle geliyorum. Gel. Arkadaş için El Fatiha. Ne diyorsun, kaç. Geliyor. Harbi geliyor. Kaç sana. Arkama bakmak istemiyorum. O zaman bak. Geliyor. Yok orada. Oradaydı. Bakalım. Gel. Bir şey yok. Neredesin? Arkandayım. Gel gidelim. Tamam.
Kaç. Tamam. Geliyor mu? Yok, gelmiyor galiba. Vazgeçtim, geliyor. Vazgeçmekte haklısın. Gelmiyor. Ses gibi bir şey var ama nerede? Aha. Kaç. Hemen arkamda. Geliyor mu? Aha.
Burada.
Konuşmayı mı unuttun? Yok, anlık oldu. Ama geliyor. Bana El Fatiha oku. Tamam, okurum. Şimdi oku. Tamam, okuyorum. Allah rahmet eylesin bana.